Cantürk Ticaret YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün buzdolapları hakkında biraz bilgi vereceğiz. Arçelik'teki buzdolaplarımız doksan litreden başlıyor. Yaklaşık altı yüz otuz net litreye kadar değişik buzdolabımız mevcut. Bu buzdolaplarımızın buzluğu altında olan, üstünde olan, gri, antrasit ve beyaz olarak değişik değişik alternatifleri var. altı yüz otuz litrelik beş yüz seksen üç altı yüz elli kod numaralı bu buzdolabımız. HomeWiz dediğimiz ev teknolojilerini tamamlayıcı bir ürün. Destek servis tuşuyla anında tüketici hizmetlerine ulaşabileceğimiz bir model. Aynı zamanda iç dizaynıyla da fark yaratan bir ürün. Büyükçe tercih etmek isteyenler, buzdolabı tercih etmek isteyenler, bir de teknolojiyi evinde görmek isteyenler bu buzdolabımızı tercih edebilirler. Çünkü eğer kullanırsak tabii multimod özelliği sayesinde eğer evde de başka bir difrizimiz varsa yapacağımız ekonomidir bu.
Çünkü buzluk kesimi bilirsiniz enerjiyi çok tüketir. Enerjiyi tüketirken evde ikinci bir difrizimiz varsa istersek hepsini soğutucu olarak kullanabiliriz veya difriz kısmını tamamen kapatıp soğutucu kısmını altta kullanabiliriz. Dijital ekranında program ayarlarını vesairelerini hepsini buradan kendimiz görebiliriz, ayarlayabiliriz, yapabiliriz. Aynı zamanda geniş iç hacmiyle kesinlikle diğerlerinin içinde fark yaratan bir ürün. Aynı bunun gibi. Hemen bir yanına geçeceğiz. Buzluğu attığım modellerden birisi de bu. Bu da gene net hacmi altı yüz on beş litre ile en büyüklerden birisi. Hemen bir yan tarafa geçeceğiz. Hızlı hızlı tanıtacağız ki beş yüz sekiz litre ile en büyüğün bir küçüğü diyelim. Sıralamamız öyle olsun. Gene klasik değil de kombi tip dolaplarımızın başlangıç seviyesi beş yüz otuz brüt litresi, dört yüz yirmi yedi litre net litresiyle. Hemen onun sıralamadaki ikincisi bu. Bu da net litresi beş yüz on dört litre. Hemen bunun bir büyüğü, hemen yanındaki net litresi beş yüz otuz iki litre. Bizde de gene aynı beyazların birebir aynıları da olabiliyor. Bazı farkındalıklarla beraber inox modellerimiz de olabiliyor. Yine buradan klasik dört yüz altmış beş litrelik brüt hacme sahip bir dolabımız. Alternatif cam yüzey. Evdeki tasarımı tamamen cam yapmak isteyen müşterilerimiz için. Antrasit ve gene Ve gene en büyükler. Gri renklerin en büyükleri.